Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Nazlı Hoca, kanalıma ve kampıma hoş geldiniz. Birinci videomuz, birinci günümüz Sözcükte Anlam. Biz ne yapıyoruz bu kampla birlikte? 7 günde TYT Türkçeyi ara tatilde bitiriyoruz. Fulluyoruz, TYT Türkçe'de artık soru kaçırmıyoruz. Şimdi burada hem örnek sorular göreceksiniz. Aslında kamp tanıtımında bahsetmiştim. Hem de bu soruyu çözmeden önce nelere dikkat etmeliyiz? Bununla ilgili hemen taktik noktasını görecektiniz. Madem öyle haydi gelin bakalım taktik noktasına bakalım. Şimdi böyle bir soruyu birçok yerde görebilirsiniz. Girdiğiniz deneme sınavlarında, TYT'de, başka başka sınavlarda görebiliyorsunuz sevgili gençler. Peki hocam ne yapacağım? Ben bu tarz sorularda çok sıkıntı çekiyorum. Şıkları tek tek baktığınızda ve şıklardan gitmek istediğinizde çok fazla zamanınızı alıyor. Zamanla yarıştığımızı unutmayacağız arkadaşlar. Haydi gelin bakalım. Öncelikle cümleyi veya metni okuyup anlamaya çalışın arkadaşlar. Türkçe'de ve diğer bütün dersler için de geçerli bu. Siz soruyu anlamadan çözemezsiniz. O yüzden mutlaka paragraf ne kadar uzun da olsa kısa da olsa fark etmiyor. Verilen paragrafı, verilen metni, verilen soruyu anlamak zorundasınız. Biz öncelikle anlama odaklanacağız, tamam mı? Boşlukları doldurmaya, ikinci ya da varsa üçüncü boşluğu doldurmaya çalışarak bulmaya çalışın arkadaşlar. Burada iki boşluklu sormuşum ama üç boşluklu olsaydı ne yapmamız gerekiyordu? Üçüncü boşluktan gitmemiz gerekiyordu. Neden? Şimdi bir yayın evi ya da bir ÖSYM diyelim herhangi bir sınavda yani ipucuyu buraya verir mi sizce ya? Yani birinci boşluktan cevaba gidebileceğiniz şekilde bir soru oluşturur mu? Bence oluşturmaz. O yüzden birinci boşlukta aynı anlama gelen sözcükleri şıklarda görebilirsiniz. İki ya da üçüncü boşlukta sevgili arkadaşlar biraz daha artık belirleyici oluyor, tamam mı? Ama bu demek değildir ki işte üçüncü boşluğun olduğu kısmı okuyun sadece ya da ikinci boşluğun olduğu kısmı okuyun. Hayır, mutlaka sorunun hepsini okumak durumundayız. Şimdi Nazlı Hoca bir konuda sizleri uyarıyor, bir ipucu veriyor sizlere. Genelde soruyu yazanlar hemen bulmaman için ilk boşluktan cevabı çıkartmaz. Bu tuzağa hemen gelme. Yani ilk boşluğa çok fazla odaklanmanı istemiyorum. Hep son boşluk, sondan başa gel. Yani 3 boşluksa 3. boşluk, 2 boşluksa 2. boşluktan bulmayı dene. Metni okurken ipuçları yakalamayı unutma. Yani boşluktan önceki ve sonraki sözcüğe dikkat etmeni istiyorum. Bir kelime ya da kelime grubu bize doğru cevabı çıkartabilir. Boşlukları bulduktan sonra tamamını okuyarak anlamlı olup olmadığına mutlaka bak. Hadi gelin o zaman bakalım. Bu cümlede boş bırakılan yerleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Klasik bir soru şekli biliyorsunuz.
Dünyadaki ormanların insan nokta nokta faaliyetleri yüzünden yok olması her geçen gün hız kazanıyor. Buraya kadar bir problem yok. Amazon ormanlarının durumu da bunun en çarpıcı. Şimdi bize şurada bir konu verdi arkadaşlar. Bir bilgi verdi daha doğrusu. Bilgi verdi değil mi? Sonra Amazon ormanları da bunun neyidir büyük ihtimalle diyecek. Bunun örneğidir diyecek, tamam mı? Yani bunun en çarpıcı nedeni, çarpıcı neden. Bir şeyin nedeni olur ama çarpıcı neden ya da az çarpıcı neden gibi bir şey olabilir mi? Olamaz. En çarpıcı durum. Durum bir tespit etme halidir. En çarpıcı durum da olamaz. En çarpıcı tarafı. Taraf. Evet, çarpıcı taraf. Bu olabilir belki. En çarpıcı gerçek. Gerçek zaten bir tane. Nasıl çarpıcı bir gerçek olabilir ki? Bu da olamaz. Bakın Bursa'yı, Denizli'yi ve Edirne'yi elemiş oldum. En çarpıcı örneği diyebilir. Bakın bana bir bilgi verdi. Daha sonra Amazon ormanlarının durumu da bunun en çarpıcı örneğidir diyebilir. Şimdi başa dönelim. Dünyadaki ormanların insan kaynaklı faaliyetleri yüzünden yok olması. İnsan bazlı kaynak, insan bazlı faaliyetler olmaz da insan kaynaklı olur. Dolayısıyla C'yi de elemiş olduk ve arkadaşlar cevabımız Adana şıkkı olmuş oldu. Dilerim ki artık bu konuda soru kaçırmayacaksınız. Evet, ikinci soruya bakıyorsunuz. İkinci soruda şöyle bir şey sizleri beklemekte. Burada mesela bir teviye sözcüğünü vermiş ve bu parçadaki altı çizili sözü anlamca karşılayabilecek bir kullanım hangisinde vardır şeklinde bir sorunun karşımıza geldiğini görüyorsunuz. Böyle bir soruda eğer ki siz o sözcüğün gerçek anlamda ne olduğunu biliyorsanız hemen şıklardan arayarak gidebilirsiniz. Ama eğer bilmiyorsanız sevgili arkadaşlar mutlaka yine metni anlamaya çalışın. Yukarıda verilen metni anlayın ve o metinden o sözcüğe yakın anlam. Yani ne anlıyorsunuz siz bir teviye deyince? Ona yakın bir şeyler bulup şıklarda onu aramaya çalışın. Hiçbir fikriniz yoksa, hiçbir fikriniz yoksa gerçekten boş bırakmak durumundasınız. Hadi şimdi bakalım. Nasıl çözmemiz gerekiyor? Nazlı Hoca bu konuda ne diyor bize? Bu soru tipinde senin kelime dağarcığın çok önemli. Mutlaka TDK uygulamasından paragraflarda ya da sorularda gördüğün kelimelerin anlamına bak. Ben ya şey anlatmak istemiyorum da öğrenciliğimde şunu yaptım, bunu yaptım. Çok aman aman çalışkan bir öğrenci değildim. Belki bu konuda mütevazıyım. Üçüncü falandım ama yine de sevgili arkadaşlar şunu söyleyeyim sizlere. Ben gerçekten AYT'de de bunu yaptım. Her AYT denemesinden çıktıktan sonra tabii bizim dönemimizde çok fazla yazar eser çıkıyordu. Oradaki yazarları, eserleri sürekli not aldım deftere ve paragraflarda anlamını bilmediğim kelimeleri de gerçekten bir kenara not aldım. Bunun faydasını şöyle görüyorsunuz. Yani yayın evleri bu soruları hazırlayanlar çok böyle Yani özensiz hazırlamıyor. Mutlaka ÖSYM'yi tarıyor, havuzuna bakıyor, geçmiş yıllara bakıyor, hangi eserler, yazarlar sorulmuş bakıyor. Ona göre soru oluşturuyor arkadaşlar. Keza paragraftaki kelimeler de aynı şekilde hazırlanıyor. Yani hiç duyulmamış bir kelimenin paragrafta geçmesi çok olası değil. Mutlaka bir yerlerde geçmiştir. ÖSYM'nin belki 10 yıl, 20 yıl öncesinde sorduğu bir sözcüktür ya da verdiği paragrafta geçen bir sözcüktür diyebiliriz. Dolayısıyla paragrafta anlamını bilmediğiniz her kelime sizler için çok önemli. Çünkü o kelime hop diye sınavda ya da bir denemede karşınıza gelebilir. Denemede de olsa artı bir nettir. Keyfinizi bayağı sizi keyiflendirir. Zaten sınavda olsa oho artı bir net kaç bin kişinin önüne geçmek demek. O yüzden gücenmeyin buna. Lütfen bir kenara not alın. Defter tutmuyorsanız da o denemenin üzerine yeni öğrendiğiniz kelimeyi yazın. Çünkü söz uçar yazı kalır. Mutlaka aklınızda kalır o kelime. Mutlaka bunun faydasını göreceksiniz. Ben görmüştüm gerçekten. Bir de bizim dönemimizde AYT 56 soru çıkıyordu arkadaşlar. Şu an 24 soru. 56 soru ne demek? 51 net yapmıştım. Hakikaten o denemelerin üzerine not aldığım şeyler çok çok önemliydi. Sizler de anlamını bilmediğiniz şeyleri yazın. Çok uzatmayayım. Eğer sözcüğün anlamını bilmiyorsan kelimenin anlamını metinden çıkarman lazım. Dediğim gibi bitevye nedir ben bilmiyorum ama metni okuduğunda az çok ne anlama geldiğini bilirsin. Bir hastalıktan bahsediyorsa hastalıkla ilgili bir şeydir örnek veriyorum. Tutup elma ile ilgili bir şey olacak hali yok ya. Değil mi? Şimdi sana son yıllarda çıkan ve çok sorulan sözcüklerin anlamını veriyorum. Bunları bir kenara not al. Çünkü sen bunu evet çıkmış ama denemelerde göreceksin. Ve senin bu soruyu doğru yapman seni keyiflendirecek. Neden olmasın? Sağaltmak yeni çıktı değil mi? Evet, iyileştirmek, tedavi etmek, yeknesak, tek düze arkadaşlar. Öykünme, taklit etme. Birisine benzemeye çalışma, inziva, kabuğuna çekilmek, toplumdan kaçmak arkadaşlar değil mi? Hani kabuğuna çekildi, köşesine çekildi deriz ya. Yeğlemek, tercih etmek. Çala kalem, rastgele, gelişi güzel, eğreti, iyi yerleşmemiş, yakışmış. Yani, ya bu kıyafet de sende eğreti duruyor ya, hani çiğ duruyor falan deriz ya. Eni konu iyiden iyiye, beylik düşünce herkesçe söylenen sözler arkadaşlar. Bunlara da dikkat etmiş olalım. Şimdi romanın baş kahramanı yaşadığı trajik olayın ardından günden güne içine kapanarak tüm hayatını biteviye süren bir suskunluk ve iç hesaplaşma döngüsünde geçiriyordu diyor sevgili arkadaşlar. Haydi gelin bakalım. Biteviye süren bir suskunluk ve hesaplaşma diyor. Tamam mı? Yani böyle biteviye deyince aklınıza şey gelmiyor mu canlar? Sıradan, tek düze, bayağı. Tamam mı? Şey gibi ya, hayatın biteviye işte sıradan, tek düze gibi. Onun sözleri öylesine sağaltıcıydı ki içimdeki tüm kırgınlıklar yavaş yavaş kayboldu. Sağaltıcı iyileştirmek demekti ya hani. Dolayısıyla bu olmuyor. Ressam eserlerinde birbirinden çok farklı temalar kullanarak kendine özgü bir tarz. Kendine özgü yani biricik, bu da olmuyor. Günlerin tek düzelikten kurtulması için yeni bir hobi edinmeye, farklı insanlarla tanışmaya karar verdi. Tek düzelikten yani biteviye, yani burada da gördüğünüz gibi Yeknesak, tek düze, biteviye aynı anlamlara gelir. Cevabım C şıkkı olur. Yönetmen filmlerinde alışılmış kalıplardan uzak durarak izleyiciyi şaşırtmayı başarmıştı diyor. Bunu da eliyoruz. Müzisyen eserlerinde ritim ve tarz açısından sürekli yenilik arayışındadır. Bunu da eleriz. Cevabımız C şıkkı olmuş olur. Evet, bakın çok güzel bir soru, mutlaka denemede görmüşsünüzdür. Bu parçada numaralanmış sözlerden hangisinin anlamı parantez içinde verilen açıklamayla uyuşmamaktadır diyor. Peki hocam bu soru tarzında ne yapacağız? Yine aynı şekilde sözcüğün anlamını biliyorsanız tak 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 yapacaksınız, zaten durmak yok. Ama sözcüğün anlamını bilmiyorsanız cümleden çıkarmaya çalışacaksınız o anlamı, tamam mı? Bu soru tipinde kelimenin cümledeki anlamı çok önemli. Sakin bir şekilde okuyup anlamaya çalışalım. Tekrar tekrar söylüyorum. Türkçe'de ve bütün derslerde soruyu doğru çözmenin en önemli yolu doğru okumaktır, doğru anlamaktır sevgili arkadaşlar. Kelimenin anlamı değil, metindeki anlamı önemli. Metne kattığı anlam önemli. Tamam mı? Hadi şimdi bakalım. Bu soru tipine alışmak için bol bol soru çözmeliyiz. Aynı zamanda kitap okuyarak işimizi daha da kolaylaştırabiliriz diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, bu parçada numaralanmış sözlerden hangisinin anlamı parantez içi açıklamayla uyuşmamaktadır? Klasik sorumuzdur. Yayımladığı son kitabında kurmaca ile gerçeği öylesine iç içe geçirmiştir ki okur ister istemez kendi hayatını sorguluyordu. Yayımlamak, basmak arkadaşlar, basıp dağıtmak değil mi? Kurmaca tasarlanmış olay, gerçek olmayan, ister istemez zorunlu olarak değil mi? İster istemez Nazlı Hoca bu dersi dinlettiriyor zorunlu olarak. Tamam. Kendi hayatını sorguluyordu. Bazı cümleler vardı. Duygularını anlatmaya kelimeler yetmezdi. Çünkü onlar sayılamaz şeylerdi. Sayılamıyorsa ölçülemiyordur değil mi arkadaşlar? Yazar yüzüne bakmadığı, özen göstermediği geçmişini satır aralarında gizlenmişti. Belki de en çok orada kendisiyle karşılaşıyordu. Arkadaşlar, yüzüne bakmamak nedir? Önem vermemek, ilgilenmemek anlamına gelir. İlgilenmemek. Şimdi özen göstermek, özen deyince aklımıza ne gelecek? Çaba gelecek. İkisi farklı şeyler değil mi? Biri çaba göstermemek, biri önem vermemek, ilgilenmemek. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olmuş olur. Devam edelim. Yine sözün anlamı var burada. Tutulmak sözcüğü aşağıdaki anlamlardan hangisini karşılayacak biçimde kullanılmamıştır diyor. Önce şıkları okuyalım. Kelimeleri hızlı hızlı gözden geçirin. Kelime kelime gidip bulduklarınızı eşleştirip üstünü çizin diyor. Sınava kadar bu soru tipinde mutlaka TDK uygulamasından faydalanın arkadaşlar. Sözcüklerin anlamını mutlaka araştırın, mutlaka bakın. Evet. Nedir? Yakalanmak, tutuk duruma gelmek, hareket edemez olmak, kapatılmak, sarılmak, tutkun olmak, sevmek. Hadi bakalım.
Bu soğuk algınlığına tutulduğunda şehir dışında çalışıyordu. Tutulmak, yakalanmak demek değil mi? Buradan Adana şıkkını eler miyiz? Neden elemeyelim? Havanın birden soğuması hastalığını ağırlaştırmıştı. Sabah kalktığında boynu aniden tutulmuş. Tamam. Hareket edemez olmak değil mi boynunun tutulması? Buradan C şıkkını eleyelim. Hemen doktora götürülmüş, birkaç günlüğüne evde tutulmuştu. Tamam. Oysa o yalnızca uzun zamandır tutulduğu o sıcak gülüşü yeniden görebilmek istiyordu. Tutkun, sevmek. O yüzden buradan da E şıkkını eleriz. Kapatılmak eve değil mi arkadaşlar? Buradan da Denizli şıkkını elemiş oluruz. Tutuk duruma gelmekle ilgili bir şey yok. Cevabım Bursa şıkkı olmuş olur. Yine güzel bir soru bakın. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde görmek sözcüğü verilen anlamlarından birini karşılayacak şekilde kullanılmamıştır diyor. Şimdi bakalım arkadaşlar. Anlamak, kavramak, tanık olmak, yaşamak, yüzü bir yöne doğru, bir yöne doğru olmak, sahne olmak, geçirmek diyor. Şimdi böyle bir soruda hemen taktik noktasına bakıyorsunuz. Önce yukarıdaki anlamları okuyun. Ardından cümlelerdeki bizden istenilen sözcüğü bulup yukarıdaki anlamlarla eşleştirin. Sınava kadar bu soru tipinde mutlaka TDK uygulamasından faydalanın arkadaşlar. Verilen sözcüklerin tüm anlamlarına bakabilirsiniz. Hatta buna da bakabilirsiniz. Mutlaka böyle sorular karşınıza gelecektir. Bu ev Cumhuriyet'in ilanından bugüne birçok savaş gördü arkadaşlar. Savaş geçirdi, savaşa sahne oldu değil mi? Buradan Adana şıkkını eliyoruz. Bu karmaşık sorunu sonunda görerek doğru çözüme ulaştı. Sonunda karmaşık sorunu görmek, anlamak, kavramak, sezmek anlamına gelir. Buradan Bursa şıkkını eliyoruz. Ahmet amcasını gözü sadece para gördüğü için sevmiyor. Yani burada paraya değer vermek, para dışında hiçbir şey görmemek anlamında. Bir kenarda dursun, yukarıda sanki göremedim. Evimin tüm odaları bol miktarda güneş görüyor. Yüzü bir yöne doğru olmak, bakmak, yani güneş alıyor gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla buradan da Denizli şıkkını eliyoruz. Ünlü yazar hayatının son döneminde büyük ilgi gördü. Burada da büyük ilgiye tanık oldu. Büyük ilgi yaşadı hayatının son döneminde. Buradan da E şıkkını eliyoruz arkadaşlar. Cevabım gördüğünüz gibi C şıkkı olur diyoruz. Hadi devam. Bu parçada geçen kendi ufkunu toplumun ufkunun önüne koymak sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Taktik noktasına bu tarz sorularda ne yapmamız gerekiyor bakıyoruz. Öncelikle başta sadece altı çizili yeri okuyun. Okudum. Kendi ufkunu toplum ufkunun önüne koymak.
Sonra mutlaka paragrafı oku. Tamam. Metindeki anlamı altı çizili yerden çok daha önemlidir. Yani şimdi altı çizili yeri soruyor ama o tek başına bir şey ifade etmiyor. Metindeki anlamına da dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çoğu kişi sadece altı çizili yeri okuyor. Böyle bir şey yapmayın. Bu hatayı yapanlar gerçek sınavda da hataya düşer. Metin bir bütündür arkadaşlar. Her ne kadar sadece altı çizili kısmı sorsa da metnin hepsini okumamızda fayda var. Sanatçı toplumu sadece izleyip not eden bir katip değildir. Onun asıl görevi kendi ufkunu toplumun ufkunun önüne koymak. Yani bakın yaniden sonrası önemli. Yani sanatıyla topluma yeni bir yol haritası çizmektir. Aksi takdirde sanatı sadece bir gevezelikten ibarettir diyor sevgili arkadaşlar. Kendi ufkunu toplum ufkunun önüne koymak ne demek? Öncülük etmektir topluma, değil mi? Yani toplumun arkasından gitmeyecek, değil mi? Topluma yol haritasını belirleyecek. Yani şu bizim için toplum olsun. Şu da bizim için birey olsun. Yani birey toplumun önünde yer alacak ki topluma yol gösterecek, değil mi? Yol göster diyor topluma. Hadi bakalım. Sanatçının eserlerinde kişisel konulara, kişisel konulardan bahsetmede, toplumsal sorunlardan bahsetmede, halkın anlamayacağı karmaşık dil, dilden de bakın altı çizili sözcüklerden eledim ilk üç şıkkı. Sanatıyla topluma yeni bir vizyon sunarak öncülük etmek, yol haritası belirliyorsanız topluma öncülük ediyorsunuz değil mi? Cevabım net bir şekilde Denizli şıkkı olur. Eserlerinin ticari başarısını ön planda tutmak, bu da değil arkadaşlar. Cevabımız Denizli şıkkı olmuş olur. Evet, bu parçadaki numaralanmış deyimlerden hangisi yanlış açıklanmıştır diyor. Hemen bakalım. Bu soru tipine alışmak için yine bol soru çözüyoruz arkadaşlar. Nazlı Hoca sizleri uyarıyor. Lütfen buna dikkat edelim, tamam mı? Nasıl yapmamız gerekiyor? Taktik noktasına bakıyorsunuz. Deyim, soru tiplerinde öncelikle deyimin anlamını günlük hayatta bilmiyorsanız cümleden anlamaya çalışın. Bu önemli. Soruları çözdükten sonra deyimlerin anlamını Türk Dil Kurumu sayfasından veya uygulamasından bakmanızı tavsiye ediyorum. Buna lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Türkçemizde can sözcüğüyle kurulmuş pek çok deyim kullanılır. Bu arada son yıllarda gerçekten deyimler sorulmaya başlandı arkadaşlar. Daha sık sorulmaya başlandı. Hatta bu soru tipinde olduğu gibi mesela göz sözcüğün geçtiği deyimler, can sözcüğünün, baş sözcüğün geçtiği deyimler soruluyor. Birisi bir iyiliği seve seve yapıyorsa cana minnet deriz. Arkadaşlar cana minnet o demek mi? Cana minnet beklenilmeyen bir şey karşısında memnuniyeti dile getirir, tamam mı? Yani sınavdan işte 80 almayı beklemiyorsun, 90 alıyorsun. Canıma minnet canım, beklemediğim bir puanı almışım deriz ya. Dolayısıyla bir iyiliği seve seve yapmak demek değildir. Beklenmeyen bir memnuniyeti dile getirmek için kullanılır. O yüzden cevabım A şıkkı olur.
Birine moral vermek, onu hayata bağlamak anlamında cana can katmak, değil mi? Canıma can oldun deriz ya, hani beni hayata bağladın anlamında, bu doğru. Sıcakkanlı, sevimli kişiler için cana yakın ifadesi doğru gerçek. Cana yakın falan çok samimi, sevimli, sıcakkanlı deriz. Birinin en hassas noktasına dokunacak bir söz söylendiğinde can damarına basmak deyimleri kullanılır. Uzun süren sıkıntılardan bıkan, sabrı tükenen biri için canı burnuna gelmek, artık sabrı tükenmiş, sıkılmış, yorulmuştur. Bu da doğrudur. Cevabımız A şıkkı olur. Canlarım, bu bizim ilk videomuzdu. Yorumlarınız benim için önemli. Dilerim ki bu konsepti beğenmişsinizdir. Hem taktik noktası var hem de örnek soru var. Lütfen yorum yapınız çünkü beni gaza getirin ya, bana moral verin. Her yorumunuz benim için bir moral, bir motivasyon ve daha iyi kamplar için, daha iyi başlangıçlar için arkadaşlar sizlerin desteğine ihtiyacım olduğunu her zaman belirtiyorum tabii ki. Bu konuda mütevazı olamayacağım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.